Şimdi e, testi kebabı yemeye geldik. Geldi hatta arkadaşımız getirdi.
Yansın biraz geliyor.
Avanos'ta meşhurmuş. Biz de geldik. Burada bakalım yiyeceğiz, deneyeceğiz. Çok merak ediyorum acaba tadı nasıl? Eminim güzeldir çünkü görüntüsünden belli, sunum harika. Ee, eğer güzelse size de tavsiye edeceğim. Siz de yiyebilirsiniz. Arkadaşımız şimdi kıracak. Ustası varken. Evet, gördüğünüz gibi hepsini kırdı. Aslında ben normalde hepsini bir kıracaksınız zannettim ama üst taraftan kırılıyor değil mi?
O şekilde patlama oluyor. Bunda zaten ince bir tabaka var. Bir iki çıtlatmada bırakıyor.
Hmm.
Yani üstündeki hamur, içinde alüminyum folyo var.
Süper. Anladım anladım. Çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler. Şimdi e, çömlek yapacağız. Yapabilirsek deneyeceğiz. Bir tanımadığım bir yere girdim ama çok sıcakkanlılar. Şu an hamurunu yapıyor abimiz.
Sen dondun be.
Ben de senin anne ben de
Beğen, baktın mı?
Güzeldi.
Şu tam onu diyecektim.
Onu da
Şimdi bunu koydunuz ama <laughs> nasıl yapılıyor?
Yardımcı olacağım. Şu şekilde vereceğim.
Tamam.
Size bırakacağım ben.
Tamam. İsim neydi bu arada?
İsmimiz Fuat.
Fuat Bey.
Islat ellerini.
İkisini de mi?
İkisini de.
Tamam.
Şöyle bak şu şekilde kavuruyorsun. Şurayla sıkıyorsun, yükseltiyorsun çamuru, tamam.
Tamam.
Çağ elin kurudukça da ıslat.
Tamam.
Yukarı doğru çık çık çık. Tamam, alayım ben, bana bırak.
Aşkım gitme, gitme, yavaş yavaş. Torun.
Tamam. Eller solda böyle.
Tamam.
Sağ elin baş parmağıyla merkezine olsun böyle. Tamam. Ne yapalım? Saksı mı vazo mu?
Yani vazo olsun.
Çok oymuşsun. İnşallah altı delik çıkmaz.
Tandır çorbası o.
Ya onu yapmamız şart değil.
Tandır çorbası hiç olmaz.
Hangisi daha şey e, güzelse onu yapalım.
Yok canım yok. Sen ne istersen.
Hiç problem yok.
Yavaşça kapat. Şöyle.
Tandırı.
Yine iki elimle yapıyorum.
Yok yok. Evet, şu şekilde bak. Kavuruyorsun. Yavaşça kapatıyorsun.
Tamam.
Mükemmel ya, mükemmel ya. Yaptı ya, elleri sağlık ya. Alkış, alkış sana ya.
Tamam. Bir saniye. Böyle yapıyorsun, inceltiyorsun.
Как дела, Танюша? Иди сюда.
Tamam.
İncelmeye başladı.
Hı, tamam.
Elimi ıslatayım.
Evet, geldim.
Yakından da alabiliriz. İstersen yakından alalım. Böyle.
Dar cine că te-ai dus și ai văzut-o, nu s-a luat pe lume.
Tamam. Sana bıraktım. Biraz yavaşlatayım.
Yine incelteceğim ben. Nasıl yapıyorum?
Yok.
Eu știu, eu m-am bucurat.
Bak şöyle kapatıyorsun, açıyorsun, yapıyorsun. Tamam. Şekli veriyoruz.
Anladım. Tamam. Şöyle değil mi?
Elini ıslak değil mi?
E, ıslak.
Tamam. Yavaş. Yok, bozulmasın.
Bozuldu.
Bozulursa düzeltmesi zor oluyor.
Şu iki elimle yapıyorum değil mi böyle?
Yavaşça kapat.
Bak.
Tamam.
Hiç göründüğü gibi kolay değil.
Kolay gibi mi? Kolay mı görünüyor?
Adana'da değil mi?
<laughs> Değil.
Zor abi. Zor. Dokunuşlar yavaş.
Adana değil, Yozgat Yaman değil miydi? Çok yakın.
İstiyorsan şunu düzeltelim.
Olur.
Ağzına sıç yapalım, takipçilerin görsün.
Var.
İnşallah bozulmaz.
Bozulursa da artık yapacak bir şey yok. En azından bir şey, tecrübemiz oldu.
Genişti. Ağzına su yapalım mı? Kıvırcık olur.
Olur.
Sonra bitiriyoruz.
İşletmemizin ismi neydi bu arada?
Simya çömlekçi.
Simya.
Simya.
Arkadaşlar Avanos'a geldiğiniz zaman Simya Çömlekçiliğe gelip e, Fuat Bey ile birlikte çömlek yapabilirsiniz. Sağ olsun bize ilgileniyor.
Şöyle yapıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Bak şuradan başlıyorsun.
Ha, süs yapıyoruz değil mi şu an?
Süs yap.
Olmaz. Kimse dördü aç kalır.
Şöyle süslerimizi yapıyoruz. Bunu fırınlama yapmıyoruz değil mi? Bu ıslak olarak kalıyor.
Yok. Normal bırakacağım. Bu size bir an olarak kalacak. Kutuya koyacağım, götüreceksiniz.
Tamam. Tamamdır.
Size biraz olsun.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Şöyle.
Böyle gördüğünüz gibi yapmaya çalıştık ama oldu ya. Çok güzel oldu. Fuat Bey'e teşekkür ediyorum.
Şöyle. Alayım abi, kutuya koyayım.
Şöyle vereyim.
Şu kovada yeter.
Tamam.